Evet, afiyet olsun.
Teşekkür ettim. Ben
Nasıl buldun Burak yemeği?
yemek çok nadir. Ama beş tane köfte, ee, bir de Rus salatası,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
iki tane biber, e, beş tane de domates suyumuz var.
Hı hı. <laughs> Şimdi kardeşim benim, bu yemeği sana seni izleyen, seni seven, değer veren bir abimiz ısmarladı. Kendisi şu an seni görüyor.
Evet.
Tatlı ısmarladı, baklava söylemiş. Yani baklava sevdiğini söylemişsin.
Ee,
Ben de dedim hem bir yemeğini ye, güzel bir köfte, ne bileyim işte baklavasını, tatlısını ye. Buradan da onun selamını getirdim sana.
Aleykümselam. Benden de buradan selam olsun.
Hı hı.
Teşekkür ettim ona karşı.
Hı hı.
Ee, gerçekten de çok mahcup oldum.
Hı hı.
Ee, yemek ısmarladığı için işte. Ee, gani gani Allah razı olsun ondan.
Allah senden de razı olsun. Sen başını belaya koyma, benim için yeter.
Ya elimden gelen bir şeydir ki Kadir kardeşim, herkes zaten sokakta kalanlar herkes zaten birbirlerine hor davranıyorlar. Ama sen de bugün gördün yani.
Hı hı.
Gerçekten de hor davrananlar var yani böyle. Ve
Peki bugün o abinin sana böyle bir güzellik yapması senin nasıl karşıladın bu hareketi?
valla e, pek e, nadir söyleyeyim.
Hı hı.
Bugüne kadar kimseden böyle bir şey görmedim yani.
Hı hı.
He, ama gördüm de inkar etmeyeyim.
Hı hı.
Ama bu kadarını görmedim.
Allah razı olsun. Sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Günün nasıl geçti bugün?
Ya günüm nasıl geçsin işte.
Hı hı.
Dün akşam sabaha kadar bağırdım.
Niye?
Gece biraz depresyon yaşadım.
Hı hı.
Babamın, daha da doğrusu şöyle. İnternet kafeye gittim.
Hı hı. Rüyanda mı?
Yok.
Gerçek hayat.
Gerçek hayatta gittim internet kafeye.
Hı hı.
Şöyle dedim. Benim, bana dedim işkence yapan insanın fotoğrafını gördüm.
Hı hı.
Babamın.
Evet kardeşim.
Daha doğrusu Gece sabaha kadar
Buyur buyur yemeğini ye.
gece sabaha kadar inim inim inledim basbaya.
Hı hı.
Yani yediği dayakları görünce, ama söyledim uykudayken. Bu sana kalmayacak. Herkese kan kusturacağım. Bana karışanlara.
Hı hı.
Yani bana bu kadar zulüm edenlere. Ya gerçekten de Cenab-ı Allah bazılarına evlat veriyor.
Hı hı.
Evladının değerini bilmiyor. Ama bazılarına da evlat vermedi, vermediği için de adam evlat hastası, ha, hasreti çekiyor. Ama şimdi neden öyle yapıyorlar ben onu anlamadım.
Sıkıntı kanka. Ulan ben de saati düşürdüm sandım ya.
Cebine kattı ne oğlum?
Düşmesin diye. Kanka her şey düzelecek, sen rahat ol. Ben yaşadığım sürece desteklemeye çalışacağım seni.
Belki günün birinde ben ölsem ne olacak ya Kadir? E? Sokak hayatı insanı mahvediyor Kadir. Yani mahvediyor derken şöyle mahvediyor. Kelle koltukta yaşıyorsun. Anladın mı kardeşim?
Aynen kardeşim.
Yani gerçekten de kelle koltukta yaşıyorsun.
Yani hayatta böyle olmasını istediğim şeyler var mı mesela? Mesela bizim Recep'i nasıl buluyorsun kardeşim?
Var. Bizim Recep'i mi?
Ha, güzel çocuk, ben seviyorum. Onu söyleyeyim. Çünkü kimseye zarar yok.
He?
O da senin gibi. Kendi halinde.
Ya Recep'i kim sevmiyor? Ben de seviyorum. Ama diğerlerini sevmiyorum.
Tabii tabii görüşünü söylemekte haklısın.
Gerisini sevmiyorum kardeşim. Mesela uyuşturucu içenleri. Hayatta.
Ben bir video attım tarla başında. İnsanlar diyor, diyor ki tarla başında uyuşturucu yok. Bitmiş diyor tarla başı.
Ya insanların gözünü televizyonda bağlıyorlar. Kendi kendileri görmediği için.
Tarla başında kaç kişi ölüyor bir haftada? Tarla başında nereden baksan günde yirmi tane gasp oluyor.
Ya gaspı boş ver. Uyuşturucu içenler vardı.
Hı hı.
Adam içiyor, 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 içiyor. Ondan sonra tık bayılıyor yere.
Sonra cüzdan, cihaz gidiyor.
Sonra cüzdan cihaz gidiyor.
<laughs> Sonra beni gasp ettiler.
He. Sonra bana gasp ettiler diyor.
İnsan kendi yattığı yere zarar verir mi?
Hı hı.
Mesela Orkun Uyucu'nun yanına geldiğin zaman
Hı hı.
Orkun Uyucu sabah gider milletten bir lira bir lira para ister.
Hı hı.
Bir lira bir lira para istediği zaman
Hı hı.
o alır. Adam buna parayı verir, direkt gider torbacıdan uyuşturucu alıp içer.
Ne diyorsun ya?
Ayrı bir de sahte rakı var.
Hı hı.
Satıyorlar orada.
Yok kanka.
Ekmek mi getireceğim?
Dedik, şimdi ben gitmek zorundayım kardeşim. Ee, senin söylemek isteyeceğin bir şey var mı?
Var. Ee, yemeğe getiren abiden Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Ee, hiç baklava yapmamıştım. Gerçekten de teşekkür ettim. Allah ondan razı olsun bin kere. Başka bir şey de demiyorum kardeşim.
Allah senden razı olsun kardeşim. Seni destekleyen, seni takip eden insanlara da buradan çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ee, kırmadılar seni. Benim vasıtamla sana ulaştılar.
Tabii.
Ee, ben de yıllar sonra en azından seninle bir mekanda oturup, hem de çok güzel bir mekan arkadaşlar. Burası Nişantaşı'nda çok değerli bir mekan. Ee, orada oturup birlikte bir köfte yedik. Ee, baklava yedin, sütlaç yedin, Rus salatası yedin.
Ha, ha.
Çeşitler de bol. Tavuklarla birlikteydin.
Tabii.
Mutlu oldun mu kardeşim?
He oğlum.
Seni ben mutlu edebildiysem, bu videoyu izleyen insan seni mutlu edebildiyse çok teşekkür ediyorum. Seni de çok seviyorum kardeşim. Var mı bir isteğin arzun benden?
Eyvallah. Yok canını sağlığı.
Sen de kardeşim, Allah'a emanetsin.
Ne demek?